Peki Semra Hanım, siz her gün İsrail uçaklarının bombaladığı bir ülkeye gitmek ister misiniz? <laughs> Yani saçmalık bu. Yani 200 kişi, 400 kişi, 500 kişi gitmiş.
Hı hı.
Efendim bir fotoğraf kondu. Çin'deki bilmem otoyolun fotoğrafıymış Twitter'da. Yani işte yüz binler gidiyor gibi bir görüntü yaratılmaya çalışıldı. Çin'in fotoğrafını koymuşlar. Çin'de bir gümrük kapısının fotoğrafını koymuşlar. Yani Suriyelilerin gitmeye niyeti olduğu kanaatinde değilim. Yani ayrıca nereye gidecekler? Her gün bombalanıyor ve altyapı her gün yok ediliyor. Güvenlik yok. Güvenlik yok. Her an yeni bir çatışma çıkabilir. Yani ben Suriyeli olsam gitmezdim açıkçası. Yani bu Türkiye'de milletin gazını almak için yapılan bir şey. Yeni mülteci gelmesin de.
Öyle bir ihtimalde görüyor musunuz?
Tabii görüyorum. Yani şimdi mesela Nusayriler kalkıp gelmeye kalkarsa ne olacak? Yani Türkiye Sünnileri alırım, Alevileri almam mı diyecek? Bunu mu diyecek? Biz neciyiz burada? O kadar Sünni mülteci dostlarımızın, kardeşlerimizin masraflarını biz de yüklendik.
Evet.
Şimdi o zaman Aleviler gelmeye kalkarsa onlar da gelecek tabii ki. Yani yeni bir göç dalgası gelmesin de eskisi belki gider bir gün ya da yarısı gider, üçte biri gider, ne bileyim dörtte üçü gider. Elbette vatanlarına kavuşsunlar ama şu anda vatanları vatan halinde değil. İsrail işgalinde bir kere. Biz İsrail'le komşu olduk, farkında mıyız?
Evet. Şimdi buradan tekrar o zaman o ana soruya, Türkiye'nin geleceğine yönelik kehanete gelelim.
Evet.
Türkiye için en kehanetiniz nedir? En kötü senaryonuz nedir? Dugin'in dediği gibi midir size göre de görünen? Yani çünkü hem bir sınırda bir Kürt bölgesi olması, Irak'tan sonra sırada Türkiye, İran dört parçalı bir Kürt bölgesi, İsrail'in güvenliği için düşünülen hani o hep anlatılan Büyük Orta Doğu projesi midir? İçeride başka türlü sıkıntılar mı olur? Türkiye'ye baktığınızda bu bölgesel gelişmeler nasıl yansır Türkiye'ye? Ne görüyorsunuz?
Şimdi bakın, Devlet Bahçeli bir şey söyledi. Muhtemelen Devlet Bahçeli Suriye'de bu olayların böyle gelişeceğini haber almıştı, öğrenmişti.
Yani Devlet Bahçeli böyle bir dalganın geleceğini, İsrail'in Suriye'ye açıkça saldıracağını, Suriye'deki dengeyi alt üst edeceklerini öğrenmişti Sayın Bahçeli. Ve Sayın Bahçeli bunun etkisiyle bence meclise çıktı ve Abdullah Öcalan gerekirse gelsin burada konuşsun dedi. Bu bilgiyle bunu söyledi. Türkiye'nin durumu çok kritik, iç cepheyi tahkim etmeliyiz dedi. Peki iç cepheyi nasıl tahkim edeceklerdi? Senelerce, senelerce bu ülkede faşizan bir milliyetçilik yürüttüler. Kürtlere hakaret edildi, Alevilere hakaret edildi. Şimdi hala Esad Alevi diye Türkiye'de binlerce insan Twitter'da, sosyal medyada Alevilere hakaret ediyor. Bir savcı bunlardan birini de dava etmiyor, birini tutuklamıyor, birine bir ceza vermiyor. Biz nerenin vatandaşıyız? Böyle tahkim mi olur? Siz kayyum atıyorsunuz ertesi gün bir sürü belediyeye. Siz bir sürü belediyeye kayyum atıyorsunuz. Hani iç cepheyi tahkim edecektiniz? Nasıl tahkim bu? Eğer böyle giderse bu süreç, Türkiye şu anda bir yumruk gibi değil. Tahkim edilmiş bir iç cephe yok Türkiye'de. Birbirine düşman topluluklar var. Bakın, birbirine düşman topluluklar var. Türkiye'de cihatçılar var. 3 günde bir IŞİD hücresi yakalanıyor Türkiye'de. Ya Allah aşkına bu nasıl bir iştir? Esir Ezidi kadın yakalanıyor Türkiye'de. Para verilip kadın kurtarılıyor. Bu ne demektir ya? Bu ne demektir Allah aşkına? Bu nasıl bir ülke? Yani sizin ülkenizde sizin yasalarınız geçerli değil mi kardeşim? Herif IŞİD'ci evinde Ezidi kadını köle olarak kullanıyor. Siz onu alamıyorsunuz, para verip alıyorsunuz. Ya insanın çıldırası geliyor Semra Hanım.
Korkunç.
Semra Hanım, çıldırası geliyor insanın. Bu ülkede barut fıçısı üstünde oturuyoruz ve bir kibrit yeterli. Bu ülkede bakmayın herkes silahlı. Hiç kimse sokağa güvenemiyor. Hiç kimse komşusuna güvenemiyor. Hiç kimse komşusuna güvenemiyor. Biz Bosna'yı biliyoruz. Biz çok acılar yaşamış bir toplumuz.
Sünnisiyle, Alevisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Arnavuduyla çok acılar yaşamış bir toplumuz biz. Ve biz artık komşumuza güvenemiyoruz. Biz komşumuza güvenemiyoruz. Bizi bu hale getirdiler. Bizi bu hale getirdiler. Yarın eğer Türkiye'de bir iç çatışma başlarsa bu işte bütün bölgenin sonu olur. Türkiye Cumhuriyeti inşallah ilelebet payidar olacaktır.
Bu
Ama bu aptallıklarla olamaz. Bu aptallıklarla olamaz. Türkiye şu anda gerçekten bir beka sorunuyla karşı karşıyadır. 22 sene içinde Türkiye bir beka sorunu yaşayacak hale getirilmiştir. Ekonomisi çökmüştür. Hava kuvvetlerinde yeterli pilot yoktur, doğru dürüst uçak yoktur. Doğru dürüst hava savunma sistemi yoktur. Binlerce subay şucu bucu denilerek ordudan atılmıştır. Şucu bucusu da olabilir içlerinde. Ama ben 25 bin subayın şucu ya da bucu olduğuna inanmam hepsinin. İçerideki generallerin hepsinin cu olduğuna inanmam. Çünkü bu arada bir sürü şey oldu. Kardeş kardeşi ihbar etti ya. Yani adam oğlunu ihbar etti. Kızını ihbar etti. Bilmem ne. Orduda kariyer meselesi nedeniyle birbirini ihbar ettiği subaylar.
Kötü bir iklim bu. Kötülük yayılıyor bir yandan.
Çok kötü bir iklim. Çok kötü bir iklim. Yani buradan çıkış, yani şimdi bakın biz Balkan Savaşı öncesini yaşıyoruz. Balkan Savaşları öncesini yaşıyoruz. Çok politikleşmiş bir ordu. Şu teğmenler meselesinde de görüyoruz bunu. Çok politikleşmiş bir ordu, zayıflamış bir ordu, adeta yarısını terhis etmiş bir ordu ki Balkan Savaşı öncesinde terhis edilmişti. Yarısını adeta terhis etmiş bir ordu ve biz bunu bir savaş bölgesinde yaşıyoruz. Savaş döneminde yaşıyoruz. Yani Allah Türkiye'yi korusun.
Kaygı verici gerçekten. Böyle
Allah iç barışımızı korusun ama yani Allah'ın da sopası yok ki.
son sorum şu olsun o zaman.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti adaleti yerine getirsin. İç barışı yok eden adaleti uygulasın.
İç barışı yok edenlere gerekli cezalarını versin. Gerekli yaptırımları uygulasın. Kürt bu ülkenin vatandaşı. Bakın 3 gündür Nusayrilere küfrediliyor Türkiye'de. Bütün sosyal medyada Nusayrileri insanlık dışı ilan etmeye çalışıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin en az 1 milyon Nusayri vatandaşı vardır. En az 1 milyon. Adana, Mersin, kısmen Antalya ve İskenderun ve Hatay.
Hı hı.
En az 1 milyon vatandaşı vardır. Siz ne hakla kimsiniz? Bu insanları tahkir ediyorsunuz. Bu insanları aşağılıyorsunuz. Yani Türkiye gerçekten...
Çok kaygı verici. Reha Bey, ben de zaten tam diyecektim ki öneriniz ne olur? Bu ya eğer diye başladınız ya siz paragrafa.
Evet.
Eğer böyle giderse diye başladınız. Eğer böyle giderseyi gördük anlatımınızda, o kaygılarınızla aktarımınızda. Ama böyle olmaması için ne yapmak lazım diyecektim. Siz adalet dediniz. Başka ekleyeceğiniz var mı?
Adalet.
Son sorum bu olsun.
Adalet. Türkiye'nin iç huzurunu bozmaya çalışan herkese karşı adalet kılıcını kullanmalıdır. Ve acilen yapmalıdır bunu. Ve bunu acilen yapmalıdır. Biz Kürtlerle, Sünnilerle, Alevilerle, bilmem kimlerle, Araplarla vesairelerle birlikte yaşamış bir toplumuz. Ulusuz biz. Biz bir ulusuz. Ve bunu bozarlarsa Türkiye Cumhuriyeti tehlike altına girer. Mesele buradadır.
Evet, evet. Son derece önemli ikazlarınız, önerileriniz. Çok teşekkür ediyorum Reha Bey. Umarım ki bu öngörüleriniz umarım ki gerçekleşmez.
Ben teşekkür ederim.
Ama birilerinin de artık dediğiniz gibi hem adaleti hem demokratik kurallarıyla her ne kadar batıda bile kalmamış olsa da o laiklik hassasiyetiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin o niteliklerinin korunması gerekiyor. Anayasasının korunması gerekiyor. Benim de anladığım budur. Teşekkür ediyorum.
Her şeyden geçebiliriz Semra Hanım ama her şeyi bıraksınlar bir yana. Devlet kendi varlığını korusun. Onu bile koruyamaz hale gelir.
Evet.
Suriye önümüzde.
Evet. Maalesef.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.